Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Hallaç. Bugün Age of History iki Portekiz serimizin yeni bölümüyle karşınızdayız. Ee, bir önceki seride Türkiye'den güzel topraklar aldım. Ee, Kuzey Kıbrıs'ı aldık. Ee, Afrika'da yine bir şekilde Fas'ın çevresini sağlamış, sarmış olduk. Ve bu bölüm Hollanda, e, Bosna Hersek ittifakına karşı Fransa ile birlikte savaştayız. Ben Hollanda'nın Avrupa'daki top, e, bu Balkanlardaki topraklarını elime geçireceğim. Benim hedefim bu. Ana topraklarını almam. Alsam da aslında sömürge de yapabilirim. Bilmiyorum. Çünkü e, Hollanda'nın görüyorsunuz o Amsterdam tarafındaki topraklarda Almanya var sınırda ve Almanya ile doğrudan e, sınırım olmasını istemiyorum açıkçası. Ama tabii ki tüm topraklarını şu an ele geçirirsem bu şekilde on bin. Aa bak buraları unuttuk. Bosna Hersek de burada abi. Hı. Güzel. seksen dört binlik bir çıkartma attı. yetmiş üç bin, yüz kırk bin aldı abi. Fransa aldı. Aynen. Tamamını aldık. Şöyle bir şey yapacağım. Buraları bana ver abi. Burayı da bana ver. Heh. Aynen öyle. Sen de orada al, al abi. Hollanda'yı da sen al. Bu benim niye işime yaradı? Niye böyle bir şey yaptım? Çünkü çünküsü şu. Ee, güzel. Karadağ. Karadağ'ı bir alalım. Karadağ niye alıyoruz? Hemen bu tur sonunda belli olur. İki toprağı bir sayesinde kuzey ve güneydeki topraklarımızı birleştirdik arkadaşlar. Hemen oto asimilasyonla da asimilasyonlarımız yapılıyor bu arada. Ee, şöyle bir şey yapacağım. Otomobilizasyon. Bir tık daha aynısından yapacağım. Otomobilizasyon. Ordular nerede basılı? Onu bir bulmak lazım. on bin burada. on dokuz bin burada. Tamam. kırk bin orduyu aldık buradan.
Ee, buradaki yirmi bin orduyu da aldık. Bayağı bir ordumuz oldu. Slovenya ile savaşa hazırlan. Tamam, onayla abi. Macaristan almış. Tamam, barışalım. İrlanda'ya savaş ilan ettik. Güzel. İrlanda doksan sekiz bin. Diğeri de kim? Macaristan da İrlanda ile savaş ilanında. Tamam. Gidip İrlanda'ya elli yedi binlik ordumuzla giriş yapabiliriz derken. Güzel. Sen güneye doğru git abi. Ee, benim ordularım buraları tutar. Ay, o biraz sıkıntı. Nerede çıktı isyan abi? Burada mı çıktı? Nerede çıktı? Bağımsızlık bildirgesi mi? Tamam, bu arkadaşlar çok da yenebileceklerini düşünmüyorum ama ana yüz binlik bir ordu geliyor abi. Yok abi, Myanmar'a savaş ilan edemiyorum. Yapacak bir şeyim yok. Oo, altmış iki bin. altmış iki bin de bu Togo mu? Togo tek toprağıyla savaş ilan etti bize. Al al abi, hiç önemli değil. Sen oraları al. Cezayir'e uyguladığımız tarifenin daha kötüsünü Fas'a uygulayacağım. Hı. Abi ortalık karıştı. Şu anda ortalık karıştı. Aynen. Sen devam et abi. Oralardan ilerlemeye devam et. Hatta şurayı da bir geri alayım. Tamam. Alabilirsen al.
Tamam, aldı abi oraları arkadaş. Ama tüm topraklarını kaybedecek. Öyle bir sıkıntısı var. Tüm topraklarını kaybedecek arkadaş. Farkında değil. on iki bin, on iki bin, altı bin, altı bin, dört bin, dokuz yüz, iki bin diyelim. Evet, İrlanda barış teklifi gönderdi. Tamam, sıkıntı değil. Ee, şeyin de yüzde yüzünü aldık. Bir barışsam çok güzel olacak. Savaş yorgunluğum çok yüksek şu anda. Çok az kaldı abi. Oo, şuraya bir liman yapsak. dört bin, altı bin, altı bin, altı bin. Abi Togo, Togo benim diğer şeyim ya. Sıradaki e, alacağım ülke. Oo. Tamam abi, harika. Hiç gerek yok gerisine. Barış müzakereleri. Burayı da bana ver. Geri kalan toprakları da ne yapalım? dört yıldız mı? bir, iki. Orayı da al abi. Şöyle bir barışalım. Fas'ı aldık. Harika. Bir toprak versek de gerisini aldık Fas'ın. Aynı zamanda abi bize savaş açan e, Kosova'yı da aldık. Kosova'yla da barıştık. Derken Mali'den savaş ilanı. Abi yapma bunu ya. Barışacak mı? Yok. Ticaret talep et. Yok abi. Almasın ya. Mısır da orayı almasın da. Biz niye şeye ticaret savaş talep edemiyoruz?
O zaman şöyle yapacağız. Tüm topraklardan ordu basacağım. Bir şekilde ayakta kalmaya çalışacağız belirli bir süre ve e, şuradaki büyük orduları da hemen savaşa getireceğiz abi. altı biner, dört biner, elim çarptı. beş bin. Orayı tutmaya çalışırken büyük ordularla elimden geleni yapacağım. Bunlar rastgele gitsinler abi şöyle bir yerlere. Bence güzel bir strateji. Savunma yapacağız yani aslında. Daha da e, özeti. Her geçen tur zafere yaklaşacağız. Bir yerden sonra buradaki ordularım da belki destek verebilir ama emin değilim tabii ki. Mesela şöyle bir bakalım. Şuralardan da şöyle destekler gelsin. Aynen bakın yavaş yavaş elimize geçiyor. beş bin, beş bin. Param büyük ihtimalle oto asimilasyonlardan dolayı kalmıyor ya. iki bin beş yüz, sekiz bin. Evet yavaş yavaş bakın. Oy. Şöyle yapsak. Güzel. Abi cephede çok iyi ilerliyorum. Abi şaka mısın ya? Yanlışlıkla turu geçtik. Ha, Mali miymiş oradaki şeylerde, ordularda? Baksana abi daha daha güzeli mi var ya şu şeyden? Orayı geri aldık. Bir yer kaybettik ama başkentlerine de girdik. Sanki pes etmeleri gerekiyor ya. Emin değilim ama bir toprağında mı yüksek şey var, ekonomisi var. Birkaç toprağında var sanırım.
Abi ha aynen. Tamamını aldık. Mali'nin tamamını aldık. Nijerya ile barışayım ya artık. Yani Nijerya'ya gerek yok. Gana mı? Abi sal beni ya. Heh. Nijerya ile de barışmak istiyoruz. Başaramadık. otuz bir eyalet. Paramız da kalmıyor ki. Abi tüm orduları şurada bir toplayalım. Orduları bir toplayalım. on iki dakika olmuş. Ee, hızlıca süreye de baktık. Çift ekran kullanmayınca maalesef böyle ilkel yollara başvurabiliyoruz. Peki orduları hemen aynı yere toplayalım. Abi altmış bin, doksan altı bin. Bakalım Nijerya. Abi Mısır Nijerya'yı da yok etmiş ki. Ya biz boşuna duruyoruz yani burada. Ben Nijerya'dan tırstım, barış falan teklif ettim de yani. Tırsacak bir durumu da yok Nijerya'nın şu anda. Heh, aynen öyle baksana. Bu kadar basit ya. Yok. Şunu şuraya almıyorum. Ya buraya alayım. Güney Kıbrıs'ta Kamerun savaşta. Kalsın abi orada. Hmm. İlişki bug'ı olmuş Mısır'la. Bu hoş olmamış. Abi ben bunlara savaş ilan edemiyorum ki. Allah Allah. Evet. Libya'dan savaşı ilanı geldi ama sıkıntı değil. Neyse. Ee, bu bölümü bitirelim arkadaşlar. Güzel bir bölümdü. Harika bir bölümdü. Ee, elimizden geleni yaptık. İtalya'yı alamadık. İtalya, İtalya herkese savaşta bu arada. Savaş ilan edemiyorum kendi başıma. Bu biraz hoş olmadı. Bazı yerlerdeki e, ilişki geliştirme bug'ı. Bunu çözeceğim. Diğer bölümde bakacağız abi. Neler yapacağız, neler yapmayacağız diyelim. Ve bu bölüm bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.